Erzurum'da bahşiş için yola halatla tuzak kuran çocuklar az kalsın bir faciaya neden oluyordu. Sünnet sonrası şehirde tur atan 11 yaşındaki çocuk o tuzak yüzünden yaralandı.
Kalktım baktım ip yüzümde.
Tam biz geçtiğimiz esnada ipi kaldırdılar.
Bahşiş almak isteyen çocuklar otomobilin önünü halatla kesti. Onların halatı germesiyle sunroofundaki sünnet çocuğu ölümle burun buruna geldi. Son anda kafasını eğdi, yüzünden yaralandı.
Keskin tarafı geleydi veya Samet kafasını çekmeydi, boynundan alaydı benim çocuğumun boynu kopacaktı.
11 yaşındaki Samet Kuytan sünnet oldu. Erzurum'da şehir turuna çıktı. Sunroof'tan etrafı izliyordu. Bahşiş isteyen çocukların yola kurduğu halatlı tuzaktan onun da aracı kullanan babasının da haberi yoktu.
Konvoyu durdurmak için yola halat çeken şahıslar arabanın sunroofundan etrafı izleyen sünnet çocuğu Muhammet Samet Kuytan'ın az daha ölümüne neden oluyordu.
Biz geçmeden ipi kaldırdılar. Samet'e gir dememe kalmadı. Samet kafasını ne kadar da çektiyse ki göründüğü gibi oradan yakaladı Samet'i.
Babasının uyarısıyla araca girmeye çalıştı ama başaramadı.
Çocuğumun yukarıda olduğunu hani o an eğlence anında hiç farkında değiliz. Arkamı döndüğümde çocuğumun ben çırpındığını gördüm.
Kulağımın şurasını az daha kesiyordu gördüğünüz gibi.
Anne yüzüm yandı, anne yüzüm yandı. Hani bende mi acaba benzin mi döktüler? Yani hiç ben ip aklıma gelmiyor.
Bahşiş için tuzak kuran çocuklar kaçtı. Samet de hastaneye kaldırıldı. En mutlu günü bahşiş yüzünden kabusa döndü.
Sabahın 6'sında kalktım bugün için ama öyle güzel bir gün bile olmadı bu yüzüm yüzünden.
Sünnet düğünü bir anda zehir oldu. Bahşiş almak için sünnet arabasının önüne gerilen halat, otomobilin tavan penceresinden başını çıkaran sünnet çocuğunun yüzünü yaraladı. Halat biraz daha aşağıda olsa, ip çocuğun boynuna denk gelse bu kaza çok daha ağır bir sonuçla, hatta sünnet çocuğunun feci ölümüyle bitebilirdi.
Her şey böyle başlamıştı, böyle bitti. Sünnet düğünü zehir oldu.
Annem dedi yüzüne ne oldu? Ben de farkında bile değildim ne olduğunu. Babam arabayı sağa çekti.
Erzurum'da 11 yaşındaki Muhammed Samet Kuytan sünnet oldu. Ailede evlatları için sünnet düğünü düzenledi. Konvoy yapıp şehirde tur attılar. İşte ne olduysa o konvoyda oldu. Bir grup çocuk bahşiş almak için sünnet düğünü konvoyunun önünü kesmek için halat kullandı.
Konvoyu durdurmak için yola halat çeken şahıslar arabanın sunroofundan etrafı izleyen sünnet çocuğu Muhammet Samet Kuytan'ın az daha ölümüne neden oluyordu. Son anda boynundan yukarıya çıkan ip talihsiz çocuğun yüzünü bu hale getirdi.
O an eğlence anında hiç farkında değiliz. Arkamı döndüğümde çocuğumun ben çırpındığını gördüm.
Yüzümde yanıklar falan oluşmuştu birinci derece. Zaten o anlık korkudan gidemedim.
Herkes ne olduğunu şaşırdı. Aile panikle çocuklarını hastaneye götürdü.
Onun keskin tarafı geleydi veya Samet kafasını çekmeydi, boynundan alaydı, benim çocuğumun boynu kopacaktı.
1-5 TL için her şeyi, canını bile verdiler. Hızlı gitseydim ip böyle ucu şöyle olsaydı şuramdan alırdım, boynum kopardı.
Muhammed Samet hastanedeki müdahalenin ardından taburcu edildi. Şimdi sünnet için hazırlanan yatağında iyileşeceği günü bekliyor. Anne babaysa tepkili. Bahşiş nedeniyle yaşanan bu ilk olay değil. Yetkililerden bir an önce buna bir çözüm bulunmasını istiyorlar.
Güzel günümde hatta sabahın 6'sında kalktım bugün için ama öyle güzel bir gün bile olmadı.
Belki bugün benim başımın çocuğum bu geldi, yarın başkasına başına gelebilir, daha da kötüsü olabilir.